Intruder alert! Red spy is in the base.
Merkezde bir Red Spy mı?
Protect the brief.
Hemen çantayı korumalıyız.
Lan az bir yardım et.
Tamam tamam, anladım. Geri çekil evlat. Bir, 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 bir.
Hadi la, hadi çabuk ol.
Fire in the hole!
Hey, hala buradaymış la.
Ha, iyi o zaman.
<laughs> Beyler. Görüyorum ki bel çantası güvenli.
Evet, aynen.
Aynen öyle. Peki ya yolda bir spy öldüren oldu mu? Hayır mı? O zaman hala bir problemimiz var. Bir bıçak.
Oh, ne problem ama. Ben bunlardan bir sürü öldürdüm. Hepsi arkadan bıçaklayan adi puşlar sizin gibi. Oh. Alınmak yok.
Eğer onlardan birini bile öldürmeyi başardıysan sana temin ederim ki onlar benim gibi değil. Ve hiçbir şey, hiçbir şey bu binayı sızan Red Spy gibi de değil.
Sen nesi olursun, teşkilatın başkanı mısın?
Hayır. O anca senin anan olurdu.
Lan bu nasıl olabilir?
Aynen öyle. Şimdi de bir <laughs> içmeye geliyor. Yok şimdi dinle evlat. Yoksa annenin başrolünde olduğu Serdar filmi sana gelen ikinci kötü şey olacak.
Bakmayın lan, verin şunları.
Bu spy savunmalarımızı aşmıştır. Bizim kolejlerimize ne yaptığını siz de görüyorsunuz. Bu odanın içinde şu anda olabilir. Raus, Raus! Oh! Aman. Oh! Şu an bu odanın içinde olabilir. Belki sen, belki ben. Hatta belki...
Wow, wow.
Ne var? Çok belliydi. Red Spy o işte. Bakın, her an kırmızıya dönebilir. Her saniye sonra. Bak, kırmızı. Bekle, o kalmış. Evet, büyük bir problem. Peki ya şu Red Spy nerede? Tam arkanda. Benim ballı turtam.